Ama söylentilerin de ardı arkası kesilmiyor, iddialar dinmek bilmiyor.
Tamam, o iddiaları bulmak için iddiaların ne olduğunu Emin Buldan MİT yaz. MİT. Gene ben buluyorum değil mi? Her şeyi ben buluyorum. Ben, son ütü bile benden geliyor değil mi? Maşallah ya. Maşallah, ben iyi ki varım ya. Sen de bak yanımda iyi ki varsın ya. Hadi bulun MİTçi. Adamı hapse attılar. Şimdi niye de attığını biliyor musunuz? MİT hapse attı adamı.
Gösterme.
Yok, o gün hapisteydi adam.
Ha,
Ha, bu işi bu yapmadı.
Adam o, ama onu bulalım da tescil edelim. Gerçeği anlatıyoruz.
Evet.
Adam hapiste nasıl gider orayı yakar? Sırf bunun için yapıldı bak. Hadi ya bulun şunu ya. Emin Buldan Balıkesir bir gazete sahibi onlar.
evet.
Karısının adı Zeynep. Zeynep Buldan diye bakın bakalım ne çıkacak. Zeynep Buldan.
Emin Buldan hapis diye.
İnternette mesela şeyde yok mu? Wikipedia'da yok mu bu adam?
Neden tutuklanmıştı kaptan?
İşte okuyacağız onu, okuyacağız bir de anlayacağız.
O yapmadı diye yani. Gölgelemişler.
Ne?
Tabii tabii.
Tutuklandı diyor, detayına gitmiyor. Yani detay de, detay yok.
Ha, tutuklandı. İşte bu lafı duymak istiyorum.
Tutuklandı var.
Tamam, bu lafı duymak istiyorum. Ha, devam et.
Balıkesir'de gazeteci Emin Buldan bu sabah gözaltına alındı. Buldan'ın bu sabah yedi buçukta evinde gözaltına alındığı öğrenildi.
Hı.
Evinde arama işlemi yapılan Buldan, iş yerinde arama işlemlerinin ise sürdüğü öğrenildi.
Hı.
Buldan'ın şantaj iddiası ile yapılan şikayetler sonrası gözaltına alındığı kaydedildi.
Evet.
İş yerindeki arama işlemi sürüyor. Hakkında verilen gözaltı kararı sonrası polis ekipleri bu sabah Buldan'ın evinde gözaltına alındı.
Tamam, MİT, de, MİT yazdım mı yanına? MİT dava, onu MİT, MİT olarak bana çıkartın onu.
Yazdım kaptanım. Tamam.
Orada bir tane yakın bunları diye bağıran şöyle sakallı bir tip var. Şeyde, Madımak'ta. O da Balıkesirli. O da Balıkesir. O, o gördüğünüz adam mühendis biliyor musunuz? Balıkesir Mühendisler ve Mimarlar Odası'nda adam.
Evet.
Şu anda şey gene yırtmış durumda. Gene dışarıda adam.
Hmm. O dava yeni bitti değil mi?
Evet, evet.
Madımak davası yeni bitti.
Evet, güneş tutulmasında sonuçlanacağını biliyorduk Fulya'yla biz onu.
O, o da bitmişti.
Hakikaten öyle oldu. Hakikaten bitti.
Çay.
Yok kaptanım ya, bunu bulamadım. Çıkmıyor.
Peki Emin Buldan Mitçi yazın bakalım. Belki de öyle bulacaksınız. Mitçi. Mitçi Emin Buldan Balıkesirli falan ne bileyim ben işte yazın. Ne bileyim.
Ters.
Hayatta boşuna konuşmam ki. Mümkün değil. Delilsiz konuşmam. Delilim her zaman vardır.
Hadi şunu bırakır mısın?
Balıkesir nokta com.
Hı.
Çıkmıyor mu mit? Hakikaten oynamışlar.
Tehdit, tehdit,
Hakikaten.
Evet aynen.
Yok.
şantaj, irtikap
He?
Yok.
davasından tehdit, şantaj, irtikap davasından on iki yıla yakın hapis yiyerek ilk kez mahkum olan Emin Buldan, hapse girmeden önce kah İzmir taraflarında, kah Ayvalık sahillerinde gününü gün, gün
Ne? Evet.
Kapıyı bırakın aç.
ediyor. Emine Başkan Zekai Kafaoğlu ve on yedi şikayetçisinin davası nedeniyle de adli kontrol şartı var.
Yani arabayı unuttuk, evde yokuz kardeş ya. Arayana kadar getirme.
Ancak her gün değil de haftada bir kez imza veriyor.
Kusura bakma ya.
Bu nedenle de büyük olasılıkla Midilli'ye kaçma ihtimali olduğu sızan haberler arasında.
Evet. Şimdi aferin sana.
Kolay değil ya.
Aferin sana. Bu e, adam MİTçi olduğu için de korunuyor. E, aynı zamanda Balıkesir'deki AK Parti oylarını şey etmek için yaratılmış bir tip. Proje bu adam. E, ve otuz altı candan sorumlu bu.
Gözüküyor.
Bakın Balıkesir Esmer kolonyaları duydunuz mu? Böyle bir kolonya.
Evet, evet.
Duydunuz mu? Bu kolonyalar bidonda satılıyor. Bidonlara şey dolduruluyor.
Mazot.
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 Mazotlar götürülüyor. Bu adam oraya istif ediyor. Balıkesir Mimarlar Mühendisler Odası'ndan tipi aynı eşkıya gibi olan ticari bir adam da geliyor. Yakın burayı diyor. Zaten atar atmaz tutuşuyor bidonlar. Atar atmaz. Onlar içeride dumandan boğuldular. Yanarak değil. Duman boğuldu. Allah korusun. Allah korusun.
Anladım.
Şimdi failleri arıyoruz değil mi? Madımağı. Emin Buldan diyor.
Evet, faillere o ortada.
Aramaya bir gerek yok. Emin Buldan. Ne diyor? Dışarıda geziyor diyor. Değil mi kızım? Dışarıda geziyor diyor.
Midilli'ye kaçmış.
He?
Midilli'ye kaçmış.
Kaçmış.
Bunda tarihe not düştük böylece. Bir katili, bir caniyi, değil mi? Bir ticaniyi anlatmış olduk. Adıyla verdim. Kendiniz de buldunuz. Gereksiz bir bilgiyi de özür dilerim. Gereksiz miydi?
Abi bu ses kayıtları gider gitmez internetin dibini kurcalar, ben söyleyeyim.
Tamam. Tamam, tamam. O ateş de şeydeydi. Balıkesir Mimar Mühendis Odaları. Halen oraya çalışır onlar. Tarikatçıdır hepsi. Ee,
Anne düğün başlamış.
Peki amacı neydi kaptanım?
anne. Ha?
Emin Buldan'ın amacı neydi?
Bize
Ha?
Niye yaktı ki?
Gizem'e diyeyim de götürsün.
Yakmaktı.
Abim gibi.
Mitçi mitçi adam, mitçi.
Tamam.
Hı hı.
Ya
Ne diyeyim anne?
Ya mi, mit, mit, mit söyledi yaktı ama mit sahip çıkmaz
MİT'ten ne emir alıyor?
Ya nereden lan?
adamlarına.
Yağ
Kullanır. Kaybeder kullanır.
Anne Gizem'i Gizem'i çağırayım mı kardeşim?
Altın gitsin sonra da. Hmm.
Abimmiş, dur abine mesaj atalım. Gelsin.
Gelsin bizi götürsün.
O zaman kontrgerilla kanadı herhalde bu MİT'in.
Evet.
Yaktılar. Aynı Maraş'ta yaptıkları gibi.
Aynı Maraş'ta onlar tertip etti.
Evet, tertip yani.
Evet.
Bu rek- rektörler şeyinde e, orduyu çağıran pankartlar açanlardan birisi de buymuş
Olay kargaşa yaratmak.
Oymuş.
galiba.
Evet, evet.
Bu demek ki MİT bunu böyle kullanıyor, bu tarz e, provokasyon yapsın diye.
Provokatör adam.
Yapsın diye.
Ve gazete kurdular ona.
O
Gazeteleri var.
Evet.
otobüs
Buldan T V'leri diye bir şey koymuşlar. Ne ararsak o çıkıyor.
Hı.
Yani şey
Evet.
Anne düğün
çıkmıyor. O sizin dedikleriniz çıkmıyor.
Evet.
başlamış.
Tamam abim geliyor.
Evet.
Ya Buldan T V diye hep şeyler çıkıyor yani.
Evet.
Kendi şeyleri yani.
Yani şey, ben delilsiz konuşmam, bunu biliyorsunuz.
Evet evet.
Ee, çok gerekirse bunların hepsi orada burada yazılı. En başta şey olmak üzere Levh-i Mahfuz hepsi yazılı bunlar. Her suç yazılı.
Böyle böyle bak.
o otobüste de bir kızı yaktılar. Ona da MİT dediler falan. P K K'ya attılar üzerine.
Bu MİT değil, NATO Gladio bu. Yani MİT'i, MİTçileri içeriden alıyor.
Evet.
on iki yıl yatmasının sebebi Amerikan Gladyosuyla çalıştığı için. NATO Gladyosuyla.
Evet.
O yüzden. Sen MİT ajanıysan Milli İstihbarat senin adın, teşkilatı. M İ T. Milli. Hani gayrimillisi.
Tamam tamam.
Yaktığın kişiler Aleviler. Günah değil mi ya?
Dur yine. Değil mi? Neresi?
Türkiye'nin dörtte biri zaten Bektaş Alevi. Zaten öyle.
O deminki bir e, konu var ya, e, dinillahi, yani Allah'ın dinine akın akın girecekler.
Büyük başla
Aha.
Buradaki dinillahi sizi e, Allah ile kandırmasınlar şeyine giriyor.
Evet, evet, evet.
Ha, tamam ya.
Aynı o şekilde. Akın akın gelecekler.
Ya.
Terazinin şerazesi vardı ya kantarın, bu tarafa kayar.
Hmm.
Nereye kayar? İki uç verir dedim. İki uç verdi.
Hmm.
Nereye kaydı? Peygamberin tarafına değil, Ehl-i Beyt'e değil, bu tarafa kaydı. İnsanlar akın akın Muaviye'nin dinine girdiler. Ve oradayız, halen oradayız. Orada. Mezhebi ne? E, Sünniyiz canım, o da sorulur mu? Neyi soruluyor? Bütün Sünniler çatır çatır yanacak. Ben Alevi olmadım halde. Anlatırım, çatır çatır yanacak. Onlar da görecekler açlıktan, susuzluktan ölmek ne demek. Susuzluktan ölmek ne demek Kerbela'da. Hepsini yaşatacak Allah. Orada neler olacak? Ölü etimizin, ölü etini yiyeceğiz biz. Kardeşlerimizin, arkasından konuştuklarımızın. Doğru mu? Hepsini göreceğiz orada. Hepsini yaşayacağız. İşte ben neden çok korkuyorum biliyor musun? Mahşerin bekleme azabı var ya. Bunlar hepsi bize tokat gibi, tokat gibi, tokat. Yani ce- cehenneme giden bile oh kurtuldum ya diyor. Neydi o diyor ya? İkide bir terazide bizi tartarken dövüp duruyorlardı.
Hmm.
Cennete giden zaten kurtuluyor.
Ben de ondan ürküyorum.
Hı?
Ben de ondan ürküyorum.
Şimdi peygamberi bizden beklediği bir şey var. Muaviye'nin tersine dualarımızı bekliyor. Kendisiyle ilgili selam selam diyen. Muaviye'nin dualarını değil. Sünnilerin dualarını beklemiyor. Sünnilerle peygamberimizin bir işi yok. Hiçbir işi yok. Sünnetullah vardır. Allah'ın sünneti. Sünneti Muhammed falan yoktur. Bizim Muaviye'nin koyduğu bir şeydir bu. Kuraldır. O, o söyler bunu. Kur'an hiçbir yerde şeriat geçmez. Başınızı örtün geçmez. Nereden çıkarıyor? Nur otuz bir açıyorum kardeşim. Kadınlar diyor başlarındakini, bakın başta ne var abicim? Saç var. Bıraksınlar diyor. Çünkü Allah onları gür yaratmış. Hani erkeğinki gibi çalı çırpıya benzemiyor, anladın mı? Güzel yarat, uzuyor. Kendinden uzuyor. Diyor buralara kadar bıraksınlar diyor. Ya, ama diyor bu toplasınlar diyor. İcabından ensem yanıyor kışın, şey yazın. Ensem yanıyor. E, toplarım saçımı. Ama bıraktığım zaman bilmeliyim ki bu boyda olması lazım. Anlatabildim mi? Göğüslerine kadar indirsinler diyor. Ya bu ne zaman şey oldu? Kardeşim oradaki kelime eşarp.
Yemin ediyorum bir humurine cüğün ala dediğinde hamur, beyni örten. Bu o değil. Bu başı örten.
Var.
Şar saç demek Arapça. Şar saç demek Arapça. Ters oldu. Şar saç değil. Anlatabildim mi? Hımar saç.
Var.
Hamur saç.
Ama şey diyor kaptanım, bi humur hinne.
Evet.
Yani bi humur, bi'yi niye kullanıyor orada?
Yani şöyle kullanıyor bi'yi. Şimdi ben diyor bir şeye bir konuya gireceğim diyor. O konuya bağlaç yapıyor. Bağlaç yapıyor. O başlarındakini diyor doğal olarak mısır püskülü demek hımır aynı zamanda. Hımır, mısır püskülü demek. Farkında mısın? Ne kadar güzel benziyor.
Evet.
Mısır demeyeyim de ona benzer bir şeyler püskül, püskül ya, bitki püskülü. Lepiska diyorlar falan. Orada bir humurine cüyün ala dediğinde şunu söylüyor. Onlar saçlarını göğüslerine kadar uzatsınlar. Şuraya kadar. Böyle bıraksınlar diyor. Bak böyle bıraksınlar diyor. Geçen gün bir adam çıktı. Benim dediğimin aynısını söyledi. Hemen e, Diyanet dava açtırdı. Adam hoca biliyor musun? Hoca. Kur'an'da dedi saç örtmek şey, baş örtmek yok dedi. Benim dediğimi dedi. Adam, kim o adam? En son yeni oldu bu olay. Yeni oldu.
Cemil Kılıç mı?
Cemil, Ha, öyle bir şey.
Cemil.
Ha, Cemil Kılıç. Aynı şeyi söylüyoruz. Kur'an'da Fransızca eşarp diye geçmiştir. Şar, şar, şar saç değil. Hımar saç. Şar eşarp. O ayrı mevzu. O ayrı mevzu. Orada kelime şar değil. Eşarp değil. Bak eşarp değil. Ya da bulun bana şar ne demek şar. Bir bulun bakalım. Şar, Arapça şar ne demek? Hı? Aynı kelime eşarp diye geçiyor Fransızca'da. Eşarp. Kelime belli yani. Şar kelimesi var.
Eşarp.
Evet.
Cemil Kılıç Twitter'da başörtüsü İslam'ın bir emri değil.
Evet.
Sadece bir gelenek diyor.
Türk geleneği, Arap geleneği, neyse gelenek, bir gelenek.
Yani Kur'an'da yok böyle bir şey demek.
Yok böyle bir şey. Böyle bir şey yok.
Yok diyor yani.
Böyle bir şey yok. Yok saçının ucunu telini gösterirsen diye bir şey yok.
Cemil Kılıç.
Bu kadınları çirkinleştirmek, baskı altında tutmaktır ya.
Evet.
Bu
Kur'an'da
Yanılmıyorsam İran'da mı olmuştu?
iğrenç bir şey, iğrenç bir şey.
Önce bayanları çok açıkmış. Sonra zamanla bastırmak için kapatmışlar onu.
Cemil
Ya falan uydurmuşlar bunu. Geçmiyor mu? Abi kadın çiçektir, güzeldir kardeşim. Siz kadına nasıl giydirip şey diyorsunuz ya?
Süslü yarattık diyor.
çok saçma ya.
Yazık ya.
Süslü yarattık diyor.
Ya kadın özgüvenini yıkıyorsun. Erkek baskısı altında tutuyorsun.
Evet, aynen öyle.
Bir de kaptanım yani.
Mahalle baskısı.
Evet.
Mahalle baskısı bile var.
Evet.
Filancanın karısı başı açık.
Ne büyük suç. Aman Allah'ım ya. Benim, bizim görevimiz zaten kadınlarımızı özgür bırakmak. Biz Haniflerin görevi kadınlarımızı özgür ve güzel bırakıyoruz. Farkındaysanız. Yani biz kadınlara kötülük yapmıyoruz. Böyle bir şey kabul etmiyorum. Kadın işte bilmem önünü bırakırsan şöyle olur, böyle bir şey yok kardeşim. O da bir insan, erkek de bir insan. Erkeği de bırakırsam her numara olur. Kadına niye saldırıyoruz hemen? Hemen kadına alıyoruz ele.
Cinsel ve dinsel tabu var.
Kadını baskı altında tutacağız.
Evet.
Kad- kadınlar ve erkekler Türk geleneğinde han ve hanım. Han erkek, han erkek, hanım kadın.
Evet.
Kadın han.
Evet. Er, evet.
Bayan han.
Hı hı.
Han ve hanım.
Evet. Hı hı.
Bayan hanla erkek han. Kelime bu. Yan yana. Bunlar güreş tutarlardı. O kadar İskitlerdi ki eşitlikleri.
Ama geri geldi.
Güreş tutarlardı. Güreş.
Şey diyorlar, ben sizin hanınızım.
Hı.
E, bayan eşine de diyor ki bu da benim hanım diyor.
Evet. O da evet.
Ya o da benim yöneticim diyor yani.
Evet, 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 evet.
Ben sizin yöneticinim, o da o da benim yöneticim diyor.
Kadın ve erkek eşittir. Eşit.
Şar, saç.
Şar saç doğru mu?
Ya doğru ya ya doğru.
Doğru. Doğru. Bir de eşarpa bakın.
Şar.
Bir de eşarpa bakın. Eşarp kelimesi bundan türedi.
Evet.
Ulan ne alakası var şimdi şarla eşarpın? Saçsa bu. Eşarp ayrı bir şey. Saçı örten bir şey.